Of Allah'ım inşallah bugün kazasız belasız bir düğün atlatırız ya. Amin.
Şu geldiğimiz yere bir bak ya, bir dur ya. Bu sefer tamamdır. Vahid'im, bir de sen şimdi içeride Türklerle bir coşturursan var ya, her şey bambaşka olur. Ne olur? Ya ne demek ne olur? Biraz para kazanırız, borçlarımızı öderiz, bir rahatlarız. Sonra seni her düğüne çağırırlar. Umut emici gibi ne olur deme ya. Devrem hadi şu malzemeleri indirelim. Bana bak, sakın taşkınlık istemiyorum ha içeride. Sen de özellikle.
Ya ne taşkınlığı, hadi indir şunları ya. Bunları ayrıca daha kolay bir yöntem bulmak lazım. Her defasında indir kaldır indir kaldır. Bel fıtığı olacağız ya.
Başladın ha, bir sus. Şunu ağır bir dakika. Bir dakika oğlum ya çekil. Bu ağır.
Ya bu gelin de tuhaf tuhaf bize baktı. Beğenmedi mi ya bizi? Böyle orkestra mı olur zaten ya?
Ya neyi var orkestramızın mis gibiyiz. Ne hemen sen söyleniyorsun? Sen bir dur ya. Tut şunu sen. Kaldır.
Bu ne oğlum?
Koltuğun altına. Koy şunu.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Hadi oğlum hadi ya. Çok bekledik zaten. Hadi gidelim yürü. Ya da ben gideyim orkestramızı temsilen önden.
Ben bir hazırlıklara bakıp geliyorum. Senin de yüzün gülsün artık. Sen de ben gelene kadar bu kapıdan ayrılma.
Sen dön. Bırak. Ya dön.
Kadir.
Hı.
Bu kimin düğünü?
Ne bileyim oğlum kimin düğünü. Parasını verdiler. Bahşişi de çok olur dediler. Geldik işte. Şaka tak.
Şu masalara dikkat et, tamam mı? Ne isterlerse ver. Bardakları bir dakika boş kalmayacak.
Tak devrem.
De, de, devrem.
Ne, ne yapsın elinle kolunla niye gösteriyorsun devrem ya? Allah. Ya. Niye böyle yapıyorsunuz? Vahit'in ünü çok arttı bak. Özellikle sadece onu istediler. Türkücü hoca gelsin dediler. Vahit giderse bize zındık vermezler. Sus.
Adamın tek bir hayali vardı şu hayatta. O da imam olmak. Sen onu aldın buraya getirdin, tamam mı? Bu adam aslında bunu duyarsa gider.
Ya oğlum sen söylemezsen duymaz. Niye duysun? Allah Allah.
Devrem. Vallahi çok tehlikeli adamlar bunlar. Karışmayalım.
Öyle çok büyük adamlar karışmadım. Ya sen de böyle taksit taksit söyle ki Vahit iyice duysun. Bilerek yapın. Oğlum benim ne kadar borcum var sen bilmiyor musun? Vahit'in duymaması lazım devrem, tamam mı?
Kadir.
Ha?
Adamların silahı var.
Ya ben size dışarıda ne dedim? Taşkınlık istemiyorum demedim mi? Ne yapıyorsunuz siz ya? Allah... Vahidim ne yaptın? Onu tak oraya. Ne bitirdin mi onu? Onu şunu, şunu gel. Tamam.